Hatice Hanım ağlıyor. Saat sabah yedi. Hatice Hanım, ne düşünüyorsun?
Ya düşünmemeye çalışıyorum üzülmeyeyim diye.
Gitmem hakkında.
Ama
Aga be. Onu diğer çantaya koyarım.
bu, bu benim mi?
Hayır, gerek yok. Evet.
He, çalacaktın değil mi?
Yok. <laughs> Ay.
Canın sağ olsun kardeşim.
Canın sağ olsun.
Şimdi bir tedirgin değilim diyemem yani şimdi ben bırakıp gideceğim eve.
<laughs>
Belki geri döndüğümde.
Bir şey diyeceğim. Anahtarı ne yapacağız? Evet, hava böyle değerli arkadaşlar. Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus. Bu kadar.
Erzaklarımı da ver.
Son bir bay bay da.
Şöyle güneş. Kombin çek.
Son bir bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Perşembe, saat sabah yedi otuz falan. Ben Van'a gideceğim. Van'dan Ankara'ya gideceğim. Ankara'dan Sivas'a gideceğim Allah'ın izniyle. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa. Şimdi Hatice ablamla vedalaştık biraz önce. Ben on dört gündür falan buradayım. Yüksekova'dayım. Öyle garip, heyecanlı bir yolculuk olacak. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Ben de geç uyandım. Bana şu an çok zor geliyor. Öyle işte, bugün beraber geçireceğiz Allah'ın izniyle. Çok yorgunum. Gerçekten çok hiç normal değilim şu an. Ee, öyle. Birazdan açılırım muhtemelen. Biraz daha iyi olurum. Hadi görüşürüz. Görüşürüz yatağım, görüşürüz. Görüşürüz dünyanın en rahat evi. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bazı kısımlarda araya girmem gerekiyor. Çünkü e, videoda özellikle en başta bir de tren garına gittiğim anda biraz saçmalamışım. Yani saç saçmalamamışım da saçmalamamışım da e, biraz böyle anlayamamak gibi olmuş. Anlay- Neyse. Başka çok bir şey söylememişim Yüksekova ile alakalı. Yüksekova on dört gün on beş gün Yüksekova'da kaldım. Hatice ablamın yanında çok güzeldi. Gerçekten o kadar rahattım ki her şey çok güzeldi. Hatice ablamla beraber vakit geçirdik. Yani keşke gelmeseydim dedim yani. Çok rahattım. Yani çok güzeldi yani her şey. Üzüldüm yani Hatice ablamın yanına gelirken. Yani çok stresliydim hem. Ama gerçekten de o burukluğu yaşayamadım. Üzüntüyü yaşayamadım yol stresinden dolayı ama çok güzeldi her şey. Bu kadar.
Bir insanın ablası olması bence hayattaki en büyük şanslarından biri yani, hatta en büyük şans bile olabilir. Ve yani bu dediğim şeyler çok büyük, çok abes bir şey de gibi gelebilir, gelebilir ama gelebilir. Şu anda saat sabah dört. O yüzden şu anda çok mantıklı konuşmuyor olabilirim. Ee, bu dediğim gerçekten sadece ablası olanlar anlar yani. Ne abisi ne kardeşi ne bilmem ne. Sadece ablası olanlar beni anlayacak muhtemelen. Muhtemelen bu dediklerimi sadece şu an ablam da anlamayacak çünkü onun da ablası yok. Ee, yani her şey için teşekkür ederim. Çok güzeldi. Yüksekova'da Hatice ablamın arkadaşlarıyla takıldım full. Ee, genelde yirmi beş otuz yaş kitlesi olduğu için biraz büyüdüm yani, olgunlaştım <laughs> oradayken. Ee, güzeldi ama çok soğuktu orası. Çok soğuk değildi bu arada. Niye yalan söyledim şu an? Soğuk değildi ama çok karlıydı. Ee, o şekilde güzeldi. Bu kadar. Özledim. Çok heyecanlıyım. Çünkü yani korkuyorum da biraz çünkü eğer eğer bak en ufak bir pir, pürüz, en ufak bir pürüzde her şey alt üst oluyor. Ee, şimdi Van'dayken hemen bir havaalanı otobüsü bulup havaalanına gitmem gerekiyor. Havaalanından sonra işte şu çekim mekim muhabbeti. Ondan sonra e, şey Ankara'ya gideceğim. Havaalanından da bu sefer e, hızlı tren garına gideceğim. Hızlı tren garına gitmek de ayrı bir şey. Ondan sonra e, sonra da işte hızlı tren garına. Hızlı tren garına gittiğimde çok mutlu olacağım. Çok mutlu. İnşallah. Merhaba arkadaşlar. Van'da havaalanına geldim çok şükür. Gerçekten yetişemeyeceğimi düşünmüştüm. Çünkü yolda o kadar çok durdurdular ki. Normalde iki kere falan durduruyorlardı. Kimlik kontrolü yapıyorlardı. Yedi kere falan yaptılar. En son ben teslim olacaktım. Hatta dedim yani teslim olsam Ankara'ya daha çabuk ulaşırım falan diye. Öyle. Şimdi saat on bir elli, bir yirmide uçak. O şekilde. Yetiştik şükür. Birinci adım tamamlandı. Kız. Şimdi havaalanına geldim. Çok fazla insan var, o yüzden konuşamıyorum.
O kadar yorgunum ki, o kadar yorgunum ki. Bir yemek aldım. Sabahtan beri hiçbir şey yememiştim. Şu an etrafımda da insanlar var. Utanmalı mıyım bilmiyorum. Kuşlar var önümde. Ne alakaysa. Şimdi sabah çıktım yola. Ee, sonra işte zaten çok bayağı zor vardım. Çünkü normalde maksimum iki kere falan durduruyorlar. Bayağı yedi sekiz kere durdurdular bizim. Sıkıntılıydı yani. Sonra dedim ki yetişemeyeceğim uçağa kesin. Sonra neyse bayağı erken gittim uçağa. Ee, sonra uçağa bindik bir şekilde. Zaten ben uçakta uyumuşum. Dün bir buçuk saat ne uyumuştum. Uyuyamadım böyle. Ee, işte sonra geldik Ankara'ya. Ankara'da da işte şeye, şeyi dert ediyordum. Tren garına nasıl geleceğimi dert ediyordum. O da zaten direkt Havaşlar'a bindim geldim. Bir sıkıntı olmadı. İki saat erken geldim zaten. Bayağı acıkmıştım. Sonra e, baka baka böyle bir yer bulmaya çalıştım. <laughs> Yemek yeme yeri bulmaya çalıştım. Öyle. Şimdi geldim yemek yiyeceğim. Anlatırım sonra. Bay bay. Resmen ülkedeki tüm ulaşım araçlarını kullandım bugün. Gemi dışında yani. Çok yoruldum. Yani çok yorulmadım şu an. Normalim, abartmayayım. Abartmayı seviyorum biraz. Sesim geliyordur inşallah. Yemek yedim biraz önce ki biraz daha iyi oldum. Enerjim yerine geldi. <laughs> Çünkü çok kötüydüm. Sabahtan beri hiçbir şey yememiştim. Bir de stresliydim böyle. Öyle yani. Şimdi de trene bineceğim. İnşallah var ya. İnşallah cam kenarıdır. Yani cam kenarı aldım zaten de. Yani böyle aralıklı kısımlar oluyor ya, cama denk gelmeyen. Eğer öyleyse çok üzülürüm. Çünkü çok büyük hesaplamalar yaptım içinde. Ona rağmen yine olmamışsa çok sıkıntı. Bismillah. Göreceğiz şimdi.
Ben başardım. Vallahi billahi başardım. Çok mutluyum. Allah'ım. <laughs> Gerçekten o kadar salağım ki yani. Yanlış yere... Bir de o kadar sevindim ki. Oha diyorum ya, doğru yere oturmuşum. Sonra bir baktım. Böyle kaldım. Camın yarısında şey var. <laughs> İşte o kapalı kısım. Sinirim bozuldu ya gerçekten. Nasıl başarıyorum bunu ben de anlamıyorum ya. Bir de o kadar sevinmişim ki. Üzüldüm, kendime üzüldüm. Sivas'a geldiğime bu kadar sevineceğimi hiç düşünmemiştim. Gerçekten. Ama yağmur yağıyor burada. Neyse, o da güzel. Yapacak bir şey yok, alışkınız. Anlayan yok. Omuzumda yükü. Burada da en son işte e, trenden indim. Yurda geldim. Yani K Y K'ya gelince değil video çekecek yani telefonu açacak halim yoktu. Gerçekten çok yorgundum. Yemeğimi yedim, yattım, uyudum. Bu kadar. Bugün de bitti. Allah'ın izniyle vardım Sivas'a. Hatta şu anda da K Y K'dayım. Ee, bu kadar. Çok, yani çok zor bir yolculuk değildi ama çok kolay da bir yolculuk değildi yani. Hallettik Allah'a şükür.
One day later.
Hocam biz bir iki dakika orucumuzu açalım.
Videoyu açtım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sivas'a geldim. Şöyle tut.
Niye ya? Ne fark edecek?
Buradan ışık daha güzel. Herkese merhaba arkadaşlar. Sivas'a geldim sonunda. Arkadaşlarımızla buluştuk.
Aynı kadar.
Şerife bizi çok özledi.
Kahve.
Evet. Gerçekten çok badireler atlattım, atlattım buraya gelmek için. Ee, ve şu an çok güzel bir yerdeyiz. İlk defa bu kafeye geldik. Çok mutluyuz.
Sus, adres verme.
Aynen, adres vermeyeyim. Çok da olmasın burası. Sanki hiç kimse bilmiyormuş gibi.
Biz ilk defa geldik ama.
Aynen, biz ilk defa geldik. Öyle. Güzeldi bugün. Bugün ikiye kadar mı üçe kadar mı ne uyudum. İnşallah bunu annem ya da babam izlemez. Çünkü çok yorgundum. Dün o kadar yoruldum ki. Ama uyuyamadım gece. Öyle. Beni çok özledin mi Eylül?
Hayır, özlemedim.
Özledin mi?
Çok özledim Şerifi'yi.
Ben siz, ben siz buraların tadı var mıydı?
Yoktu.
Yoktu. Ceylan, sen beni çok özledin mi?
Aşırı çok özledim.
Evet. Ben siz galiba buralar çok sıkıcıymış.
Evet, neşemiz geldi.
Evet. Sinem, sen beni çok özledin mi?
Arkamdan konuşuyordu bunlar.
Sinem bir önceki videoda benimle bana çok kötü davranmış gibi oldu.
Normalde Sinem beni gerçekten seviyor.
Norm Evet, öyle bir şey asla yok.
<laughs> Aynen.
Grubumuzun sesi geldi sonunda.
Evet. Evet, o benim.
Grubumuzun influencer'ı.
Aynen. Instagram artık daha aktif olacağım inşallah. Şu an kendimi düzgün çekiyor muyum?
Dur ben hemen ayarlayayım.
İnşallah artık daha aktif olacağım.
Kameraman Tuğçe.
Daha çok fazla video çekeceğim. Çünkü şeyi fark ettim. Mesela şeydeyken de, e, Yüksekova'dayken de böyle eski videolarımızı izledim. Dedim ki ben niye çekmiyorum video dedim ya. Salak mıyım dedim. Çünkü yani sonuç olarak hani bunun izlenmesinden ziyade sonuç olarak bize şey oluyor yani. Ana oluyor. Evet. Sen ne yapıyorsun?
Dublaj.
Onu ayrı öpseydi kafamı sallıyorum.
Evet. Çok güzel bir şey.
Evet.
Eğer bu videoyu izliyorsanız siz de kendiniz böyle videolar çekin arkadaşlarınızla. Çünkü çok güzel bir şey. İleride bunların hepsi anı olarak kalacak. Eğer birimiz ölürse falan. Vay be.
Tövbe tövbe salak salak
<laughs>
Ay tövbe.
konuşma ya.
Tövbe ya.
Kapat kapat Şerife kötü yere gidiyor.
Ölürsek falan diyor bir de ya.
Tövbe tövbe. Yani inşallah.
Allah korusun.
Allah korusun. Evet. Öyle yani bu kadar.
Otuz sene ölürsek falan. <laughs> Kameraman Tuğçe.
Şerife beni kameraman olarak atadı.
Geldi, geldiğimizde kimse yok, çok kalabalık oldu.
Evet. Çünkü bu ne oluyor biliyor musun? Instagram'dan bildiğime göre bu bizim auramızın açık olduğunu söylüyor. Auramız açık olunca girdiğin, girdiğiniz yerlerdeki mekanlar daha fazla kalabalıklaşıyormuş.
Kim? Aa, ondanmış demek.
Evet.
Ben de çek. Ben de seni çek.
Aa, beni çekme, orayı çek. Buradan çok yakın çıkarır.
<laughs> Öyle yani. Şu an bir eksiğimiz var Yaren. Benim kişim.
Yaren de inşallah zamanı çok
Yarın
Yaren de inşallah gelecek.
özledik.
Birkaç güne. Neyse bu videoyu yarın atarım. Yaren sensiz de buranın tadı yok.
Tu Tuğçe yan profilin çok
Nereye atacak?
Kim açıyor? Nereye açacağım?
güzel.
O zaman yandırayım, böyle konuşayım ben.
<laughs> Şöyle bakın.
Ay neyse bu kadar yeter. Neyse videoyu beğenip videoyu beğenmeyi unutmayın.
Dur için, çantanın içini göstereceğim. Çantanın,
Video
Bu da benim çantam.
çantanın içinde kitap var arkadaşlar.
Nasıl ya, sen bunu mu
videonun
Kitap var.
atacaksın sen?
Hayır hayır şey zaten yoldayken video çektim.
He, onun kapanışını yapıyoruz.
Evet. Mesela bir önceki videoda bin iki yüz izleniyor video ama yetmiş beğeni var.
Tamam.
Yani bunun mantığı nerede?
Abone olalım arkadaşlar,
Arkadaşlar lütfen videoyu
İnsanlar neden
beğenelim.
beğenmeyi unutmayın.
beğenmiyor ya?
Eğer videoyu beğenirseniz belki daha çok fazla insanın karşısına çıkar video. Evet.
Evet.
Sivas'a gelenler insanın karşısına çıkıyor.
Evet.
Arkadaşlar ekran beş kilo koyuyor. Şerife daha zayıf aslında.
Evet.
Ay o zaman ben çok yol çıkmış.
Senin yanaklar on kilo. <laughs>
Hani ben aslında elli beş kilo falanım yani burada görüyorsunuz.
Şerife konuş. Evet evet.
Neyse bu kadar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Bye bye.
<laughs> Konum Arabika Kafe.
Bir şey diyecek, böyle şey yapacaktım. Ee, hani böyle şey yapıyorlar ya. Hadi bakalım siz de aşağıya yazın. Mesela bir şey oluyor ya.
Yorumlarınızı şuraya bırakıyorum falan.
Hani beni bugün beğendiniz mi? Aşağıya yazın. Yorum istemek için böyle salak salak şeyler diyorlar ya. Bu kadar işte. Hadi benim ne kadar benim ne kadar güzel, ne kadar harika bir kız olduğumu aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın.
Ben abone, YouTube kanalımı kapatıyorum.
Neden?
Hadi bay bay deyin.
Bye bye.
Siz de bay bay deyin.
Ha.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün eğer videoyu beklediğim, yani düşündüğüm zamanda atabilirsem bugün Berat Kandili. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Dualarınızı etmeyi unutmayın. Namazlarınızı kılmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Hadi ben yattı. Hadi ben gitti. Hadi görüşürüz. Bay bay.